Zafer Akçay. Katmerli yüzsüzlük. Bak. Zafer Hoca sert konuşmuş bugün. Başlık sert. Başlatıyorum. Hazır mıyız? Herkese iyi seyirler.
Ofisi Maxim Oto Motosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Haydi.
Selam, ben Zafer Akçay, hoş geldiniz.
Saygılar hocam, merhabalar merhabalar. Ellerinizden öperim.
Akşam sürüşüyle Cem'le başlayalım bakalım. Kalabalık sayılmayacak bir yol. Önde bir servis aracı var. Cem onu sollamaya niyetli. Servis aracı da yarım yamalak çekiliyor.
Dolmuş.
Cem geçiyor. Ama hesapta olmayan bir şey var, o da bu taksi. Kötü bir kaza. Öyle
Trafikte gerçekten taksici terörü diye bir şey var ha. Çok ciddi söylüyorum ya. Ya bu taksiciler çok fazla araba sürüyorlar diye mi? Sürekli trafikteler diye herhalde her şeyin en iyisini bildiklerini ya da işte böyle bir öncelik haklarının olduğunu mu? İşte kendilerinde bir fütursuzca böyle bir özgüven oluşuyor. Anladın mı? Sanki trafiğin şeyleri bunlar, reisleri bunlar. Trafik bunların etrafında ilerliyor. Ya o ne isterse yapabilir.
değil mi? Kötü. Şimdi gece görünmemiz ve görmemiz zorlaşıyor ya. O yüzden hani ben söylüyorum, siz bana
Servismiş bu arada, dolmuş değilmiş.
kızıyorsunuz ya. Bakın şimdi bu dolmuş yarım şerit yol veriyor. Ben asla geçmiyorum bu durumda. Bekliyorum tamamen çekilmesini. Çünkü bu onlarda alışkanlık yapıyor. Arabayı gördük.
Artık frene basmak gerekir.
Sarı taksi artık hareketlendi. Gece olmasına rağmen zar zor gördük. Burada korna geliyor. Çok sıkı bir fren gelmesi lazım. Çok sıkı bir fren gelmesi lazım. Yani aslında çok da süratli değil ama
Kötü çarpmış ya. Var evet, daha az önce otobanda en sağdan en sol yol ayrımını atladı bir öküz. Sıkışıktı, yol vermedim ben de, bastı gitti. Ya kanka bir de şöyle bir şey var. Aleykümselam Tahtaburun, hoş geldin. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi sen adama laf etsen ya karşındaki adamla artık Türkiye'de öyle bir yere denk geldik ki adamla artık trafikte bile tartışamıyorsun. Hani tartışma şeyin de yok. Levye mi çekecek, sopa mı çekecek, bıçak mı çekecek, silah mı çekecek? Derdi mi var, tasası mı var, psikolojisi mi bozuk? Hayattaki tüm şeyini bırakmış, hani hiçbir şeyden korkusu yok. Tak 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 seni bıçaklayıp mı gidecek? Anladın mı? Psikopat dolu etraf. Ya bildiğin şansa yaşıyorsun ya. O yüzden kimse, aklı başında olan kimse artık o şey muhabbetlerine de girmek istemiyor. Ya böyle böyle falan hahu deyip geçiyorsun. Bunlar da ekstra bir özgüven doğuruyor.
Video niye takıldı lan?
Yaren'in kazası. Yaren gidiyor. Bulvar gibi bir yer burası. Bakın karşıdan gelen araca.
Ama Yaren vallahi çok önden görüp bir korna basmış refleks olarak aslında var ya, kurtulabilirmiş buradan ya. Çok kötü çarpmış.
Yaren gidiyor. Bulvar gibi bir yer burası. Bakın karşıdan gelen araca. Araç U dönüşü yapıyor. Yaren ona
Yaren de yalnız bak ekipman da yok gibi ya.
çarpıyor. Hemen geri
Tight'la motor sürülmez arkadaşlar. Tight ne la? Tight'a zaten böyle elinle şöyle şey yapsan tight yırtılır gibi hissettiriyor.
alalım.
Hiç tight kullanmadım bilmiyorum ama.
Bakalım neler olmuş, neler bitmiş.
Normalde arkadaşlar dışarıda beni AVM'de görenler hep tight'la çıktığımı bilir. Bu aramızda kalsın.
Şimdi bakınız burada gidiyor. Araba U dönüşü yapıyor. Yaren de biraz hızlı. Bakın çift çizgi var. U dönüşü yapamaz.
Pembe tight giyiyorum arkadaşlar.
O araç oraya geçemez. Ama geçmiyor mu bizim muhteşem araç sürücülerimiz? Hani hep motorculara kızıyoruz ya. İşte çift çizgi var. Sen nereye geçiyorsun orada ya? Dönemezsin, geçemezsin, hiçbir şey yapamazsın.
Ekipman yok hocam.
Duvar orası. Yaren ayağım acıyor diyor. Çünkü motor ayakkabısı yok. Ayakkabı gitmiş. Dizim ağrıyor diyor. Çünkü tight'la motora binmiş. Motor pantolonu yok.
Tight'la da motora harbiden binilmez daha. Bir yağmur mağmur yağsa ayağın acır ya.
Yaren düşün bunları. Mehmet'le devam.
Mehmet kaçla gidiyor?
Mehmet yapıştırmış giderken sinyalsiz sabahsız sola dönen araç.
Mehmet. Amına koyayım. Mehmet'in her yeri yarıldı oğlum. Şortla binmiş lan.
Şimdi gördüğümüz bu. Ama başa dönelim. Bakın.
170'le gidiyor.
173 kilometre. Bu yoldaki bizim hızımız kaç? 90. Peki. Şimdi bir de kavşağa yaklaşıyorsun Mehmetciğim. Kavşağa yaklaşıyorsun abicim. Bu tür adamlar olacak. Sen ne zannediyorsun? Toz pembe mi her şey? Kavşağa yaklaşırken
Her yeri yara bere içinde kaldı, ben size söyleyeyim.
lütfen durabileceğiniz süratlere düşün.
Kötü düşmüş lan.
Muhammed'le devam edelim.
Muhammed Talha.
Yani araba sürücülerinden çok fazla bir şey beklemeyin ya. Kötü sürüyorlar da hep suç bizde oluyor. Bak şimdi döndük. Burada ne oluyor? Dikkatli izleyin. Döndük. Bak Muhammed dönerken <laughs> araba sağdan.
<laughs> Lan nasıl bir çarpış lan o? Adam bildiğin çarpışan araba oynuyor la.
Burada ne oluyor? Dikkatli izleyin.
Küt dedi koydu.
Döndük. Bak Muhammed dönerken araba sağdan gelip Muhammed'e vuruyor ve düşürüyor.
<laughs>
Vuruyor ve düşürüyor.
Direkt çarptı direkt.
Hemen
Hata falan değil, bayağı arkadan vurdu yani.
inceleyelim. Bak burası dönel kavşak değil. Burası kontrollü kavşak. Neden? Dur levhası var.
Dur.
Muhammed ne yapıyor? Sağ tarafa bakıyor. Ticariyi görüyor. Yavaşlıyor. Duracak ki ticariye yol versin. Ama arkadaki öyle mi? Bu bilinçte mi? Hayır.
Değil abi. Kiralıktır arabası da.
Kontrollü kavşak ne? Dönel kavşak ne? Kimsenin umurunda değil bunlar. Olan kime oldu? Muhammed'e oldu. Araba sürücüsü hiçbir şey olmadı. Tamponu belki ezilmiştir. O kadar yani.
Ha yalandan onu da tükürüğüyle iki siler geçirir ya.
Siz dikkat edin onlara.
Burası Fatih'miş bu arada arkadaşlar.
Yusuf, <laughs> viyadük gibi bir yerde Yusuf bak şimdi gidiyor. Burada böyle bir bitik anlanıyor. Öyle mi denir? Bitik anlanıyor. Böyle bir coşuyor. Bir hın yapıyor. Bir hın daha. Bak bak. Bir hın daha.
Yusuf bir yan vermeye çalışıyor.
Yürü be Yusuf.
<laughs>
Olmadı. Olmadı. Dur. Başa alalım. Şimdi bak. Hın hınları size sayayım ben. Burada canı sıkıldı büyük
O hoşuna gitti. Fark etti ya onu. Dedi lan ben yapabiliyorum.
ihtimal. Geliyor. Hın bir. Hın iki. Hın üç. Allah'ın hakkı kaç? 3. Dur orada Yusuf. Yapma o 4'ü işte. Bak oldu sana 4.
Hadi bakalım Yusuf.
Mustafa, Mustafa böyle bir bıdım bıdım yaptı aralardan. Sonra da tapa gaz gidiyor. Tapa gaz ama ya. Gaz kolu sonuna kadar. Her şey toz pembe. Öyle mi? Değil.
O araba niye oradan döndü? Yol çalışması mı vardı da şerit değiştirdi lan?
Araba sürücüsü hiç haber vermeden kafasına estiği gibi sağa
Çok bir anda döndü la. Özkan abone olmuş. Çınar abone olmuş. Hoş geldiniz. Tuntuna, KV Pusat hoş geldiniz.
sola dönebilir. Onlar araba sürücüsü. Onların hakkı var. Senin yok. Çünkü o kaportacıya gidecek, sen hastaneye. Farkınız burada.
O niye dönüyor ya?
Sen de öyle tabak
Ne var da dönüyor? Ben anlamadım ki. Bayağı düzlükten mi dönüyor oğlum?
gaz gitme yani. Bu adamın bak fren lambası yanıyor. Her şeyi yapabilir. O da sağa dönüyor.
Ama böyle bir şey yok ya. Böyle bir dönüş var mı oğlum? Adam normal dururken bir şey falan mı var yolda?
Dönmesin. Sinyal vermeden dönmesin. Tamam da anlat derdini sen orada. Hastanede doktoru anlatırsın artık işte. Döndü.
Aa. Dönmez diye genişten aldı.
Ahmet'le devam.
He.
Şehir içi bir yoldayız. Ahmet sürerken biraz da karışık bak orası.
Harbiden öyle bir acemiymiş değil mi?
Ne
Baba bura çok tehlikeli baba. Çok tehlikeli bir sokak ya.
oluyor? Yaya. Oo, yayaya çarpmayayım diye Ahmet öne arkayı dağıtıyor.
Ne oldu lan? Ahmet. Ne oldu Ahmet'im?
Eyvah, dizini de tutuyor. Umuyorum ciddi bir yaralanma yoktur. Bak şimdi buradan giderken bak orası karışık. Bir araba çıkıyor, bir yaya var, bir şey var Ahmet ya. Korna yeter mi abicim? Yetmez.
Korna ne lan? Bu şey kornası. Bisikletlerde yaptığımız.
Bak, ani fren, tepki.
Çok saçma bir kaza olmuş ya.
Sen ne kadar etkili fren yaparsan motorun tepkisi de o kadar etkili olur.
Selamlar, aleykümselam. Ay diye biri. Bu işin onun hatası benim hatam diye yok ki. Trafikteysen acayip dikkatli olman lazım. Refleksleri hep ayık olacaksın. Tabii motordaysan ama bak. Ejder katili. Motordaysan bu çok önemli. Ha motorda değilsen arabada hayati tehlike daha az. Ya motorda bence 100 kere kaza yap. Uyduruyorum 70'inde sana çok büyük zarar gelebilir. Ama arabada 100 kere kaza yap. Sana bence 30'unda büyük zarar gelebilir. Hatta belki daha da azdır yani. Çok sıkıntı motor baba. Direkt birebir sen karşılaşıyorsun çünkü. Ne? Karşıdaki zararla. Motorda her türlü daha dikkatli olmasın. Godzilla benim çok güzel tespitti bak. Çok iyiydi. Ben arabadayken bile tahmin edip tedbirli oluyorum. 3 araba sonrası fren yapıyorsa dikkate alıyorum ki Merso'dayım yani. Aa, bunlar motorda ekstra dikkatli olmalı. Tabii lan. Nasıl dikkatli olmayacaksın? Motorda her türlü. Aynen öyle. Godzilla güzel de o. İyi yakaladın orayı. Böyle bakın, böyle yorumlarınızı bekliyorum sevgili aboneler. Bak çok güzel yakalıyorsunuz bazı şeyleri. Abi tarzın farklı olmuş. Artık böyle. Her yayın size özel gecelik takımıyla gireceğim. Nasıl plan? Ha? Hatta bazılarında böyle seksi gümüş parlak falan giyeyim diyorum. Altındakini de göster ama. Nasıl yani? Kombin olarak mı? Aynı işte. Bir de bosbol aldım biliyor musun? Oh! Kombin yakıyor abim. Eyvallah eyvallah. Abi tight giymemişsin. Tight'ı dışarıda giyiyorum arkadaşlar.
Ali ile kırmızı ışıkta bekliyor Ali. Yanında da bir motorcu.
Kesin bak sağdan motorlu.
Yayalar geçiyor. Yeşil yandı. Yayaları da bekliyor. Aferin Ali sana ya. Devam ediyor. İleride de bak ne oluyor. Sinyal verdi araba. Hayda.
Ay.
Ali
GSM operatörleri. Lütfen. Lütfen deprem olmasını beklemeyelim. Artık bunlara önem verelim. Her doğal afet olduğunda biz sizle kafa kafaya gelmekten sıkıldık. Bunu da görmüşken plakadan görünce bildireyim dedim.
ne yaptın? <laughs> Bakalım ne yaptığın haline. Gel bakalım. Şimdi bak burada öndeki arabanın şerit değiştireceğini düşünüyor. Şimdi bak araba sinyalini verdi burada. Ali onu gördü ama şerit değiştirir ben de sağından geçerim diye düşündü. Oysa ki araç yolcu indirmek için boşluğa
Arkadaşını almaya gelmiş. Arkadaşı da birazcık ileride bekleyebilirmiş aslında.
gidiyor. Evdeki hesap çarşıya uymuyor yani bazen.
Vesk arkadaşlarıyla sürüyor.
Bura bana çok tanıdık bir yer geldi ya. Bura bana çok tanıdık geldi. Neresi lan burası?
Aynalar falan yok. Eldiven yok. Hiçbir şey yok. Ama gazlamaca var. Gazlayın gazlayın. Hop böyle makaslar
Bura hayır hayır, İstanbul'da çok tanıdık bir yer burası. Ben İstanbul'da buraya gittim baba. Ben İstanbul'da buraya gittim ya. Şurada hatta şey var. Pelit. Pelit var orada ya. Oradan hatırladım bak. Sanki orası gibi.
falan derken ooo çarptık.
Ona ne oldu lan?
Şimdi ayna yoksa çok usta bir sürücü olduğunu düşünürüz. Eldiven de kullanmıyor. Yani eldivene de ihtiyacı yok. O kadar ustayım ki aynaya da eldivene de ihtiyacım yok. Bu arada şu yaya geçidini çok sevdim. Hem tümsek hem şeyler çok güzel. Eline sağlık belediyenin. Şimdi bunlar yoksa bari sürüş olsun.
İyi, feci çarpmış.
O da yok.
Ha, o da telefonda.
Geçmiş
Öbürü de telefonda.
olsun.
Başakşehir değil. Bence orası bak benim dediğim yer ya.
Orman yolu. O bir arkadaşımız geçti böyle Ahmet'i.
Yalnız motor güzelmişti la.
Ne oluyor? O ayak falan açıyor. Ya işte çok yarış seyreden bir arkadaşımız ya bu işlerin profesyoneli. Yani bilemiyorum onu. Cross kullanıyor belki bir şey yapıyor. Yine öbürünü de geçiyor. Orada da sağ ayağını açtı ama tam açtı. Sonra gidip kaza yapmış yerde yatan
<laughs> Adamı eziyordu lan.
sürücünün üstüne çıkmak üzereyken duruyor.
Adamın töşekleri patlatıyordu.
Abicim ne yapıyorsun ya? Hakikaten ne yapıyorsun?
Dayı çünkü sermiş, anladım, orada ortadan girecekti.
Dikkat kesilelim bakalım Bilal'le. Bir kavşak.
Bilal Hanzi.
Kavşaklar tehlikelidir. Hep bunu söylerim değil mi? Ne bekliyoruz? Tutuş. Bak dökülmüş. Şimdi renk değişikliği var mı Bilal'cim orada? Sen niye üstüne üstüne gidiyorsun onun ya? Sen niye böyle yapıyorsun? Renk değişikliği varsa oradan kaçacaksın bak.
Çoraplar güzelmiş. Bu adam sağlığına önem veriyor kardeşim bak.
Sen niye böyle
Çorabı gördün mü çorabı? Adam sağlığına dikkat ediyor.
yapıyorsun? Renk değişikliği varsa oradan kaçacaksın bak. Bak kuryerler var. Kuryerlerden inceden inceden devam. Eren
Yalnız bir yerde Zafer Hoca'nın çok sinirlenmesi lazım. Bir kavga var demek ki.
gece vakti yine. Oo, şimdi bunun neyine dikkat edelim? Karşıdan araba refüjü atlayarak geldi.
Bunu nereden göreceksin?
Hakikaten bunun neyine dikkat edelim? Bilemiyorum. Yine de gözlerimizi dört açalım. Atlayıp üstümüze geliyor muhteşem araba sürücüleri. Yaya.
<laughs>
Hop. Görkem
Oğlum.
sürücüleri.
Adam durdu. Aslında durduğunda sen yolunu hiç değiştirmesen.
Yaya. Hop.
<laughs> Adamın üstüne gidiyor. <laughs>
Görkem sen de bir dur ya. Biz yürümeyi bile bilmiyoruz. Biliyorsunuz bunu değil mi? Yürümeyi bilmiyoruz. En çok ölümlü kaza yayalarda oldu geçen sene. Süleyman ıslak yer Süleyman. Islak mı? Islak.
Süleyman, Süleyman.
Ne inşaat falan var. Islak. Değil mi? Görünüyor değil mi? Daha dikkatli ve motoru daha dik kullanalım.
Allah'a dikkat Süleyman.
Gazı da açmayalım.
Kötü Süleyman.
Utandık bölümündeyiz. Okan otobüsü solladı, gidiyor. Geniş de bir yol burası.
Sağdan.
Yeşil yanıyor. Ah, sarıya döndü.
Sarı artık yavaş, artık yavaş.
Çok da mesafe var bak. 50 metre mesafe var. Okan gazı kesti, fren yaptı.
Ama arkadan bak, arkadan bir motor geliyor, otobüste durmaz. Burası karışır.
Kırmızıya döndü. Okan artık durmak üzere. Yolda ortalıyor ki arkadan bir cisim geçer. Hem otobüs hem motosiklet kırmızıyı takmaz. Bak orada çocuk var. Geçer, bana çarpmasınlar diye ortalıyor.
Heh.
Çok başarılı. Sonra da otobüsçünün yanına gidiyor.
Şimdi evet lazım. Kız abi.
Vallahi karışmayacağım, dinleyin ya.
Babacım sen koskoca otobüs kullanıyorsun ya.
Sen neredesin? Şeridin üstündesin. Araba gibi davranacaksan tam ortadan gitmen gerekir. Burada mı durman gerekir?
Anlayamadım. Bir daha söyle bana.
Neyi anlayamadım? Şeridin üstünde duruyorsun.
Şeridin
Dayı kırmızıda geçiyor amına koyayım. Adam senin önünde de durabilir ya.
üstünde durmuyorum ben bilerek. Bak beni dinle.
Hayır ama bilerek de yapsan çok...
Beni dinle. Beni dinler misin? Şeridin tam ortasında dursaydım bana vurmuştun.
Hayır, sana niye vurayım?
Ben bunun gibi şeyleri defalarca kez yaşadığım için ışıkta ya şeridin sağında dururum ya solunda dururum.
Hayır, sen tam ortada duracaksın.
Güzel kardeşim, ortada
Ortada dursan adamı ezeceksin dayı. Işıkta durmuyorsun.
Veyahut da şeridinde durun.
dursaydım solumdaki motor vurmuştu.
Veyahut da
Sen vurmuştun.
şeridinde duracaksın. O zaman niye bunu ortalıyorsun?
Bir de anlatıyor la.
Ani duruyorsun.
Anim lan sarı yanıyor, sarıda dur demiyor mu zaten sistem?
Sarıda sana vurmamak için mecburen geçtim ben, biliyor musun?
Hadi lan. <laughs> Sana vurmamak için ya. Yoksa dursa adam vuracak ama geçebiliyor.
Abicim ne demek mecburen geçtim?
Çok inandırıcı değil mi otobüs şoförünün? Yani sana çarpmamak için geçtim falan.
Bununla konuşmayacaksın. Onu dedi ya, çaktırmadan o sırada sen diyeceksin, orada balgamı biriktireceksin. Deyip orada çekip çekip tam böyle adam o özlü sözü söylüyor ya, sana çarpmamak için kırmızıda geçmek zorunda kaldım diye bir koyacağım bunu tam var ya, o gözünün çeperinin oraya laps diye bir yapıştıracaksın.
Yalanın tilla. Utandık. Cihan sürüyor, karşıdan gelene bak.
Harbiden utandık. Yuh.
Yine
Bir de şuna bak.
motorcu suçlu. Cihan senin ne işin var orada kardeşim? Arabacı tabii gelecek karşıdan.
Tabii ya, sen şeridin ortasında durmak zorundasın.
Ters
Adam sırf sen şeridin ortasındasın diye karşı şeride geçmek zorunda kaldı ya.
yön. Ya sana ne? Onlar gelir. Sen hatalısın. Çek evine otur ya. Otur yani.
Macit çıktı. Aa, gelene bak.
Hadi bakalım.
Bak selektör de attı.
Selektör atıyor bir de. Öyle bir şey yok birader.
Çekil diyor Macit'e. Bak durmuyor bile ya. Ya adama bak, durmuyor bile.
La ne yapıyorsun oğlum sen la?
Bak çarptı. Burada da çarptı.
Birader deli misin sen la?
Yani bir yüzsüzlük var. Bir de onun
Bir de telefonla konuşuyor la.
katmerli hali var.
<laughs> Katmerli yüzsüz.
Arabacı işte. Ne oldu motorcular bir şey bir şey diyordu herkes de.
Bura Ankara.
Ne oldu? Buyurun. Kaldırımda gidene bakın.
Bak işte.
Geçen gün televizyonda sordular bana.
Bak.
Motorlar hep kaldırımda gidiyor. Buyurun kardeşim, motor mu? İçinde bir motoru var ama araba.
Davara bak davara.
Olsun. Biz kendimize bakalım. Şimdi
34 ruhu.
durduracağız ve ne beklenir diye soracağız. Buralar önemli. Bak bunları 4'te 3, 4'te 4, 4'te 2
Vallahi hocam burada ne beklenir ya? Burada aradan bisikletli velet falan geçecek.
yapıyorsanız iyisinizdir. Geri geri gelen mi araba? Gelir. Bekler misin? Bekleyeceksin. Devam edelim Mete ile.
Burada Ankara havası veriyor ha.
Ne oluyor orada? Sürüyorlar. Arabanın fren lambaları geldi. Mete ne beklesin?
Abi sola sakın yanaşma. Burada sağda bir olay var.
Burası kolay. Bunu bilin.
Burada adam aniden sola doğru geçecek.
Moraliniz yükselsin diye bunu koydum.
Yavaş.
Ne beklesin? Bu araba buradan U dönüşü yapar.
Yavaş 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 yavaş.
Bunu bildiğinizi varsayıyorum. En azından 2'de 1'siniz şu anda. Turgay'la devam.
Tugi.
Sağda yasak yere park etmiş araçlar. Otobüsler solda.
Burada muhtemelen bu iki tane şey var.
Turgay da oradan
Ya otobüs sağa yanaşır ya da şuradan bir araba çıkacak. Bence buradan araba çıkacak.
geçiyor. Ne beklesin burada? Sağ şeridi değil, otobüsün tümüyle sağa dönmesini beklesin mi? Çünkü arka sokaktan gidecek. Orası sıkışık
Baba dayı da atar yapıyor buradan. Dayı da buradan atar yapıyor ha.
ya. Otobüsün tümüyle sağa dönmesini beklesin mi? Çünkü arka sokaktan gidecek. Orası sıkışık ya. Herkes akıllı bizde ya. Çağlayan ne beklesin? En azından 4'te 2 yapmanız için bunu da koydum. 4'te 2 yapın yani.
Hocam buradan ne beklenir? Kaput fırlayacak.
Aynadan görmüş olmanız lazım bu beyaz ticariyi.
Baba bir de götüne de giriyor.
Koçumu, koçum benim derler ya, o koçum.
Götüne de giriyor hala. Yalnız bak Zafer Hoca küfür etti.
Mahir'in videosundayız. Ders bölümü. Bakın buradan bir U dönüşü ya da sola dönüş yapılacak. Araba bekliyor. Mahir de sola dönecek. Otobüs de geldi. O da U dönüşü yapacak.
O araya girmem baba. Araya girmem. Orası sıkışır.
Büyük ihtimal çünkü çok geniş almış. Karşı yola girse o kadar geniş almayabilir. U dönüşü büyük ihtimal. Değil mi? Şimdi belli bir süre sonra ne oluyor? Araç gidiyor. Bakıyorlar araba geliyor. Duruyor Mahir. Otobüs geçiyor ve Mahir'e çarpıp yere düşürüyor. Ayağını da sıkıştırabilir, Allah korusun. Ayağını da sıkıştırabilir yani. Arkadaşlar büyük araçlara dikkat bu tür dönüşlerde. Bunların önü arkasını tutmaz ki.
Ya orada otobüs çıktığı gibi senin uzaman lazım. Başka bir şansın yok ki.
Önü döner, arkası senin üstüne gelir. Burada yapmaya çalıştığım gibi.
Yani sen önüne göre hiza alamazsın, arkasına göre hiza alman lazım. Benim size tavsiyem yan yana hiç olmayın bunlarla.
Girme baba. Arabayla da girilmez. Hiç yanaşmayacağım bunlara ya.
Hakikaten olmayın. Çok büyük tehlike arz ediyorlar. Hele tırsa daha da büyük. O yüzden aman diyeyim size, bu tür
Baba tır çok sıkıntı bak. Tır harbi sıkıntı. Benim rahmetli dedem. Dedem gırtlak kanserinden dolayı dedemin ses tellerini almışlardı. Dedem işte bayağı bir sene zaten ses telleri olmadan hani eliyle kapatıp böyle konuşuyor. Dedemin sesi böyle gelirdi hani. Gel, ne yapıyorsun? Lan eşeğin eşeğin bebesi gel lan buraya falan hani. Allah rahmet eylesin. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Dedem böyle konuşurdu. Bak tırın şeyini size anlatacağım. Adam o kadar önüyle arkası arasındaki farkı size anlatacağım. Tırdan o yüzden korkun. Şimdi bizim iş yerine tırlar yanaşıyor, geliyor, geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Dedemde de o ses telleri gittiği için dedem hiç onun şeyini yaşamaz. Hani bayağı normal bir insan gibi her zaman dedem takılır. Yani öyle yok ses telim yok, sessiz olayım, içime kapanayım, öyle bir şey yok. Dedem çatır çutur hayatta devam ediyor. Sohbet, gırgır, şamata, espriler falan. Tırcı yanaşırken kimse yanaştıramamış. Kimse ilgilenememiş iş yeri yoğun diye. Dedem tırcıya demiş ki <laughs> ben sana gel gel diyeceğim, ondan sonra dur dur diyeceğim, ben seni yanaştıracağım demiş, tamam mı dedem? Tırcı tamam dayı demiş. Ha, tırcı ama düşünemiyor herhalde yani dedemin duyamayacağını, tamam mı? <laughs> Kanka tırcı geliyor, yanaşıyor, dedem hareketler yapıyor falan, yanaştırıyor ediyor. Ondan sonra tır geliyor tam düz diyor, geri geri geliyor geliyor, durması gerekiyor. Tamam, artık durması gereken seviye gelmiş. Durmazsa geri geri giderse diğer dükkanlara doğru duvardan girecektir. Dedem bağırıyor. Dur. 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 Ama tır durmuyor. Duymuyor da <laughs> dedem hopluyor zıplıyor dur diye. <laughs> Adam dedemi görmüyor. Geri geri geliyor geliyor. Pat diye şeye bir çarpıyor. Dükkanın duvarına. Ondan sonra adam anca o zaman fark edebiliyor onu. Çünkü o arka kontrolü harbiden olmuyor o adamlarda. Onu kontrol edemiyor. Dedem ondan sonra <laughs> lan ağzına sıçtım mı? Sana dur diyorum. Amına koydun dükkanın diye adamı azarlamaya gidiyor bile. Lan dede sen nasıl yanaştıracaksın onu? <laughs> Dükkanı, adamın dükkanını, duvarını yıktılar. Tırın gücünü oradan da anlayın. O yüzden dikkat edin baba, tıra mıra yanaşmayın. Sen çarparsın, çarptığını bile fark etmez adam. Sen motorla gidersin çarparsın, ruhu bile duymaz tırdaki adam.
büyük araçlar, otobüs, kamyon, tır, bunlardan bu minvalde uzak durmanız gerekiyor.
Tır çok tehlikeli.
Yoksa bu durum sizin de başınıza gelebilir. Ne yapıyoruz?
Gelir ya.
Araçların yanına girmiyoruz, arkasında kalıyoruz. Ya da yapabiliyorsak önünden kalıp devam ediyoruz. Olayımız bu. Tamam. Anlaştık mı?
Tehlikeli abi.
Anlaştık.
Tabii tehlikeli.
O zaman Ana sponsorumuz Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağlarına bir kere teşekkür ediyoruz. Kesintisiz izledik. Onun haricinde Instagram'da Yolda İki Teker sayfasını takip ediyoruz mutlaka. Orada da eğitim videoları yayınlıyorum. Ve bu hafta bir sponsorumuz daha var. Hangi Kredi? Kredi ihtiyacınız varsa da açıklamada link bırakıyorum. Ve hep birlikte söylüyoruz. Hadi iyi sürüşler.
Petrol Ofisi Maximoto.
Eyvallah hocam. Eyvallah. Eyvallah hocam. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Teşekkürler.